Merhaba.
Evet. Benden Olur Mu'nun ikinci sezonunun ikinci bölümünden herkese merhabalar. Rengarenk bir bölümle karşınızdayız.
Evet.
Bugünkü konumuz tekstil ve moda tasarımı.
<chuckles>
Konuğumuz Eda Bayhan, dördüncü sınıf öğrencisi.
Evet.
Hoş geldin Eda'cığım.
Hoş buldum.
Aa, bomba gibi geldin, rengarenk geldin.
<chuckles> Aynen, rengarenk ve ışıltı katmaya geldim.
Evet, makyajın, saçın ve ikimiz de şapkalarla gelmişiz.
<chuckles> Çok teşekkür ederim. Aynen, şapka olmazsa olmazımız. <chuckles>
Ya böyle bir tutkun olduğunu görebiliyorum yani, böyle moda tasarımı.
Evet, modaya aşık bir insanım.
Evet.
<chuckles>
Nasıl başladı bu tutku? Biraz bahsetmek ister misin?
Eee, benim aslında maceralı başladı. Ya, ben küçüklükten beri zaten, hani, eee, tarzı olan bir insanım. Eee, süslü olmayı, işte, giyinmeyi seviyorum. Eee, hep bu bölümü istiyordum. Eee, fakat benim şöyle bir şey oldu. Eee, mimarlık bölümünü kazandım ben Bilgi Üniversitesi'nde. Ama, eee, hiç bana göre değildi ve bu bölümde devam etmek istemedim. O yüzden de yetenek sınavlarına girdim burada. Daha sonrasında bölüm başkanımız İrem Hoca, eee, beni keşfetti orada ve öyle başladı maceram.
Bir bölüm değişikliği yaptın.
Eee, yetenek sınavına katıldım tekrardan.
Hı hı.
Sonrasında kazandım. Eee, sonra orada başladım ve dedim ki evet gerçekten ben bir modacıyım. <chuckles> O yüzden, eee, şu anda çok şükür çok memnunum kendi bölümümden.
Çok güzel. Zaten üniversite bir insanın kendini bulma zamanı oluyor ya.
Kesinlikle öyle.
Mesela ben de bölüm değiştirdim bu arada. İletişim tasarımı okuyordum.
A!
Televizyon haberciliğine geçtim. Onu aslında insan kendi kendine buluyor.
Evet.
Tam da bulmuşsun.
Buluyor ama deneyimleyerek bulunuyor. Yani o işin içine girilmeden pek aslında bilinmiyor.
Hı hı.
Hani bölüm okuyunca daha çok anlaşılıyor aslında.
Kesinlikle. Bu bölüm bu arada benim en merak ettiğim bölümlerden bir tanesi.
Evet.
Ben de zaten giyinmeyi etmeyi çok seven bir insanım.
<chuckles> Evet, çok da yakışmış bu arada şapka.
Çok teşekkür ederim.
<chuckles>
Ya moda böyle aslında biraz da sadece giyinmeyi sevmekle yetiyor mu? Yoksa böyle çizim yeteneğinin de olması gerekiyor mu? Ne düşünüyorsun?
Eee, açıkçası ben çizim yeteneğinin olmasını pek gerektiğini düşünmüyorum.
Hı.
Eee, zaten insanın iç karakterini ve iç dünyasının dışa vurumu bence moda.
Hı hı.
Eee, o yüzden de, eee, çizimde çok kötü de çizsen, iyi de çizsen, eğer o tasarımı yansıtıyorsan, kendi iç dünyanı o kağıda dökebiliyorsan bence sen her şekilde, her koşulda modacı olabilirsin, olunabilir. Eee, o yüzden de, e, tabii ki yine hani bu o sanatsal şeyi vermek lazım. Görsellik çünkü modada çok önemli bir detay.
Hı hı.
Eee, ama hani böyle aşırı aşırı da bir, eee, bence çizim yeteneği gerektirmiyor.
Tabii ki. Ama içinde varsa onu zaten halleder diyorsun.
Onu zaten bir şekilde sanat o dışa vuruyor yani kağıda, o yüzden.
Hı hı. Evet. Evet, bu aslında çok önemli. Çünkü, e, birçok öğrenci aslında hani belki çizim yeteneği olmadığını düşünüp moda tasarımından geri çekiyorsa çekmeyin.
Onun için kendini geri çekiyor. Kesin, bence kesinlikle çekmesin.
<chuckles> Geri çekmeyin.
Eee, kendi isteğini sonuna kadar diretsin, sonuna kadar peşinden gitsin.
Hı hı.
Çünkü bence en önemli şey kalpten istemek. Zaten kalpten istenince bu oluyor.
Kesinlikle. Belli de oluyor.
Evet.
Senin her tarafından belli oluyor.
<chuckles> Aynen, ben direkt modacı olarak. <chuckles>
Evet, ya çok renkli bir kişiliğin var. Aynı zamanda sosyal medyanı da takip ediyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ee, YouTube videoları da çekiyorsun, Instagram'da da aynı zamanda takı hesabında var.
Evet.
Mesela moda tasarım öğrencileri biz pek takıyla bilmiyoruz.
Evet.
Genelde kıyafetlerle biliyoruz.
Kıyafet olarak ama bence moda, hani, aksesuarların da dâhil olduğu ayakkabı, çanta, işte, takı, küpe ve bunlar zaten bence o giyimi destekleyen unsurlar.
Hı hı.
Eee, o yüzden ben zaten takı, toka çok seviyorum. Eee, bunları da az özellikle aslında uyguna buluyorum, alıyorum. Ben aslında pazarcıyım.
Ay, çok iyi bir modacının pazarcı mı olması gerekir?
<chuckles> Pazar çok seviyorum. <chuckles> Eee, pazar, ben pazar kadınıyım. <chuckles> Sen gidersin, gitmezsin, beni ilgilendirmez.
Beni ilgilendirmez.
<chuckles> O yüzden, eee, ben zaten oradaki abileri, ablaları tanıyorum.
Ay çok iyi. Hı hı.
Onlar da beni biliyorlar hep. Eee, işte, "Eda sana, işte, şöyle bir şey bulduk, ışıltılı bir çanta bulduk, öyle olduk, böyle." Daha çok vintage, işte, çantalar, şapkalar bana getiriyorlar.
Hı hı.
Ben de bunları uyguna alıyorum.
Ve ekip kurmuşsun.
Ekip kurdum.
Çok güzel.
<chuckles> Aynen, oraya girdiğim anda, "A!" diyorlar, "Pazarın neşesi geldi."
Harikasın valla.
<chuckles> O yüzden, eee, oradan da alıyorum, aksesuarları temin ediyorum.
Hı hı.
Bence isteyen de oradan bakabilir gayet de. Çünkü zaten şu anki, eee, ekonomik olarak da giyim pahalandı.
Çok daha hesaplı olur.
Çok daha hesaplı ve, eee, çok daha tarz şeyler bulunabilir.
Hı hı. Ben zaten ne düşünüyorum biliyor musun? Moda kesinlikle pahalı ya da böyle marka ürünlerle alakası yok. Çok güzel yakıştıran insanlar eee, kesinlikle çok uyguna alıp hatta böyle uygun olduğunu bile anlamıyorsun bazen bir kombinden.
Asla yok. Evet, insanın kendine yakıştırması, sevmesi. Aynen öyle.
Çok pahalı duruyor ama illa pahalı olmasına gerek yok yani.
Evet. Gerek yok, kesinlikle.
Peki siz böyle direkt e, takı tasarımı yapabiliyor musunuz? Öyle bir dersiniz var mı yoksa sen hobi olarak mı onu ekledin?
Eee, öyle bir dersimiz vardı ama daha çok takıya yönelik değil, o kuyumculuğa yönelikti.
Hı hı.
Yani daha metal, demir, evet, hani, öyle bir ekstra dersimiz olmadı ama zaten moda tasarımı adı altında design studio dersimiz vardı.
Hı, zaten biraz kuyumculuğa giriyor. Hı hı.
Onlar da zaten yaptık, hani, kendi kıyafetimize uygun yanında, işte, çantası vardı ya da şapkası vardı.
Hı hı.
Eee, zaten şu anda da ben bir koleksiyon, eee, serüvenindeyim.
Yapıyorsun.
Sene sonu burada, eee, Bilgi Üniversitesi Santral Kampüsü'nde podyumumuz oluyor.
Ay, o konuyu o konuyu zaten ayrıyetten sormak istiyordum.
Evet.
Tam üzerine bastın. Çok ilgimi çeken e, bir olay o sizin.
<chuckles> Eee, çok heyecanlıyım <chuckles> şu an.
Ondan biraz bahseder misiniz? Sizin sene sonunda bir defileniz oluyor ve bence bu sizin bölümün en havalı kısmı.
Eee Hı hı. Evet. Kesinlikle.
E, Onu biraz bize anlatman gerekiyor.
<chuckles> Eee, şöyle söyleyeyim, ilk başta bir, eee, mood board çalışması yapıyoruz. Yani bir doğa teması olabilir, başka bir şey olabilir, çiçek olabilir, işte, bir konsept belirliyoruz.
Hı hı. Hep her sene bir konsept üzerinden gidiyor yani. Bir tema belirliyorsunuz.
Eee, her sene mutlaka bir konsept oluyor.
Hı hı.
Eee, yani onu mood board, işte, fotoğraf kolajı çalışması şeklinde yapıyoruz. O bizim yaptığımız kıyafetleri anlatıyor oradaki şey. O hissiyatı veriyor o resimlerin birleşimi, bir hikâyesi oluyor kesinlikle.
Hı hı. Bir hikayesi var aslında kıyafetlerin.
Eee, daha sonrasında hocalarla da bu iletişim hâlinde tabii ders eşliğinde ilk dönem ilerledik dördüncü sınıfta.
Hı hı.
Eee, daha sonrasında şimdi de karar verdik. Önce altı tane look'umuz vardı, altı tane tasarım vardı. Eee, bu dönemin başında jürimiz oldu, bizim öğretmenlerimiz. Onlar da bunu üç üçe indirdiler, üç şekle. Ya yarı final gibi bir şey oldu yani finale çıkanlar.
<chuckles> Ya yarışma gibi böyle bir heyecanı var.
<chuckles> Yarışma gibi, evet, eee, hangisi olacak, hangisi podyuma çıkacak, işte, sen ne düşünüyorsun? Eee, biraz heyecanlı şeyler. Bir de, hani, olur olmaz çok stresli durumlar. Bir de bence, eee, modacının içine sinecek mi o tasarımlar?
Hı hı.
Çizimle birebir aynısı olacak mı?
Örtüşecek mi?
Aynen. Eee, şu anda da o gerginliği yaşıyorum açıkçası. Eee, ama evet, tatlı telaşlar.
Ama güzel bir gerginliktir bence. Çok güzel.
Eee, ama güveniyorum sonuna kadar kendime. Güzel bir şey de çıkaracağıma inanıyorum. Zaten benimki çıktığında podyuma anlarsınız. Dersiniz ki bu Eda Bayhan.
Evet, kesin yani o, eee, kişiliğin belli olacaktır.
<chuckles> Yani bir ışıltı, herkes bir gözlüklerini taksın benimki geldiğinde çünkü ışıltıdan.
Hı hı. Yani şu an anlattıklarından böyle hani çizim yeteneğim olmamasına rağmen böyle o kadar ısındım ki bölüme, yani acaba okuyabilir miydim diyorum ama ben çizimde çok başarılı olmazdım muhtemelen ama, eee, kombin yapmayı, ben de böyle giyinmeyi vesaire çok seviyorum.
<chuckles> Evet. Evet. <chuckles> Görselliğe önem veriyorsun.
Evet, önem veriyorum.
Evet, o belli oluyor.
<chuckles> Teşekkür ederim.
<chuckles>
Peki böyle jürileriniz nasıl oluyor? Mesela jüri dedin.
Eee, jüri öğretmenlerimiz aslında bu zamana dördüncü sınıfa kadar, eee, eğitim aldığımız belli derslerde, bölüm başkanımız da dâhil olmak üzere.
Eee Hı hı.
Eee, onlar bizi yönlendiriyor aslında. Diyorlar ki, hani, şunu şunu şöyle yaparsan bu podyumda daha iyi durur.
Hı hı.
İşte, atıyorum bunun yeleğini buna koy, bunun eteğini al diğerine koy, çizimde değiştir.
Onlar da bir feedback veriyor yani öyle ilerliyorsunuz.
Eee, aynen, geri bildirim vere vere, şey yapa yapa, eee, ben de pek bir şey değiştirmediler. Ben zaten, eee, dedim ki bunlar seçtim <chuckles> ve ben bunları seviyorum, bunlarla ilerlemek istiyorum.
Çok iyi. <chuckles> Hı hı.
Onlar da beni çok teşekkür ediyorum onlara da buradan, desteklediler. Eee, yani şu anda, eee, ufak bir ipucu da verebilirim.
Hı hı.
Konseptim The Morphosis of Rose.
Hımm.
Eee, güllerle <chuckles> aynen, güllerle alakalı bir şey olacak.
Bir ipucu da geldi. Hı hı. Ay, çok güzel. Güllü tasarımlara bayılıyorum ben.
Kırmızı yani.
Kırmızı bir de. Tam.
Aynen, kırmızı olsun, beş kuruş fazla olsun.
Yani. <chuckles> Çok güzel.
<laughs>
Peki böyle, eee, sınav haftalarınız, eee, nasıl geçiyor? Ben onu da merak ettim yani.
Sınav haftalarımız açıkçası telaşlı geçiyor.
Hı hı.
<chuckles> Yani yoğun bir tempo oluyor. Oradan çıkıyorsun, ona giriyorsun falan. Ben zaten çift anadal yapıyorum radyo, televizyon, sinemayla. Eee, o yüzden benim sınavlarım çok çakışıyor da, eee, biraz benim için zor bir süreç oluyor.
Hı hı.
Eee, ama sevdiğim için pek zorluğu da meyvesini alıyorum yani.
Evet. Zaten iyi bir öğrenciye benziyorsun.
<chuckles>
Böyle hani iyi bir öğrenci, moda tasarımındaki iyi bir öğrenci nasıl olmalı sence?
Moda tasarımdaki iyi bir öğrenci bence kesinlikle kendi tarzından vazgeçmemeli.
Özellikleri ne olmalı?
Yani kendi tarzını kıyafetlere, modaya dökebilmeli. İlk bence kural bu. Hani çünkü başkalarının dediklerine bakmamalı. Yani tabii ki, eee, yönlendirmeler ya da direktifler onu gelişim katabilir ama, eee, bence kendi bildiğini okumalı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Eee, ve bu tarzı oturtmalı. Oturduktan sonra bunun devamlılığını getirmeli, yani sürekliliğini. Eee, onun dışında, eee, sanata dair, işte creativity, yaratıcılığa dair şeylerle ilgili bir şeyler izleyebilir, eee, bir şeyler okuyabilir, sanat gazeteleri oluyor, sanat dergileri oluyor, onlara bakabilir.
Hı hı.
Eee, yani eski döneme bence bakılabilir.
Hı hı.
Bu hatta bir sergi de vardı Osmanlı'ya dair, eee, Maziden Atiye diye. Eee, hatta bitti şu anda bilmiyorum, <chuckles> Mart'taydı son tarihi ama onları falan gezip, eee, daha çok görsel açıdan kendini geliştirebilir.
Hı hı. Hı hı. Aslında araştırma ve zaten tutkuluysa bir öğrenci onları da yapacağını düşünüyorum.
Araştırma, tutkuluysa bu ona aslında araştırma zor gelmez, severek bunu yapar.
Hı hı.
Bir hobi gibi yapar aslında.
Evet.
O yüzden, Eee, benim diyeceklerim bu kadar bu konuda.
Evet, bu arada radyo televizyon havası zaten sende var. Yani, e, çift anadal yapıyorsun, o herhalde şimdi biraz radyo televizyon bölümünden de konuşabiliriz aslında.
<chuckles> Teşekkür ederim. Hı hı. Tamam.
E, onun havasında şöyle bir şey oluyor, yani daha bir canlılık, daha bir ekrana her an hazır olma.
Hı hı. Evet.
E, mesela ben o, sende onu fark ediyorum yani konuk olarak.
<chuckles> Eee, çok teşekkür ederim. Eee, evet, ekran zaten benim hayalim de kendi moda programımı yapmak, kendi moda programımın sunucusu olmak bir modacı olarak.
Hı hı. Çok güzel.
Eee, ekran önünde bunu da izleyenlere göstermek ve onları da yönlendirmek aslında hem kadını hem erkeği. Mesela erkek giyim bence şu anda biraz yetersiz buluyorum ben açıkçası.
Hı, erkek giyim diye bir dersiniz var bu arada. Ders programınızı iç-, incelediğimde fark ettim.
Var, var. Evet, Melike hocama da selamlar. <chuckles> O da erkek giyim hocamız.
<chuckles> Nasıl bir ders merak ettim mesela ben.
Eee, o da eğlenceli ve bence şöyle, mesela hep ilk baştan beri diretenler vardı. Ben işte kadın giyim yapacağım, kadın giyim, erkek giyime pek ilgili değilim. Sonrasında erkek giyim dersi geldiğinde bir baktık ki herkes erkek giyimde daha da iyi.
Evet, aslında onu da bilmek lazım.
<chuckles> O, ııı, dedik evet, ben bunu da yapabilirmişim diyenler çok oldu.
Bir tek kadında değil.
Ben de dâhil. Ben de çok güzel bir koleksiyon hazırlamıştım.
Hı hı.
Eee, yani erkek giyim de gayet güzel ve bence farklı şeyler de olmalı. Hep mesela spor şeyler üstünden gidiliyor şu anda. İşte sweatshirt, eşofman, sweatshirt, eşofman.
Hı hı.
Hani bu birazcık daha bence kırılabilir, renk tonları da kırılabilir.
Biraz değişmeli. Evet. Hı hı.
İşte pudra pembeler daha çok kullanılabilir. Şimdi hani pembe kız rengi, erkek kız erkek ayrımı oluyor. Ya da öyle bir algı yaratılıyor. Pudra pembeyle kahverengi kontrast yapılarak böyle bir işte sonbaharda falan kullanılabilir bence.
Yani yeni perspektiflerden bakabiliriz.
Gömlek, evet, pantolon.
Zaten biraz değişiyor moda dünyası fark edersen. Böyle artık erkeklerde öyle sınırlar görmüyoruz.
Kesinlikle. Evet, evet. Ben burada da fark ettim aslında <chuckles> okulda.
Hani bunlar da s-, evet, sizler sayesinde de böyle gitgide gelişecek.
Çok teşekkür ederim. Evet, onu da ben, eee, yapmak istiyorum kendi programımda. İşte erkeklerin vücut proporsiyonuna göre, kadınların da aynı şekilde, eee, ya da işte ten renklerine göre, işte yüz hatlarına göre nasıl gözlük kullanı Evet, bir oran orantı yani görsellik bence modada çok önemli.
Hı hı. Bir renk matematiği de var değil mi? Bunu da çok merak ediyorum. Renk, fizik, fiziğe göre giyinme, renge göre giyinme.
Renk, fizik, proporsiyon. Hı hı.
Şimdi böyle yeni, e, trendler çıktı ya, böyle renk ko-, şeyi yapıyor teste.
Eve <chuckles> Değişiyor ondan sonra ten renkleri.
Böyle üstüne renk tutup falan, bilmiyorum, ben sosyal medyada çok karşılaşıyorum. Yüzü cidden daha farklı gözüküyor. O bana, o bana çok ilginç geldi yani.
Değişiyor, farklı gözüküyor, evet. Evet. Ya bü bir bütün aslında o.
O yüzden Hı hı.
Onu doğru kullanabilmek önemli olan bence.
Kesinlikle. Ee, peki şeyi merak ediyorum. Şimdi sen hem televizyon okuyorsun, radyo televizyon hem bölümü.
Hı hı.
İkisinin arasında nasıl bir bağ kurdun? İkisini ortak okumak nasıl hissettiriyor?
Eee, evet, eee, ik Aynen.
Şimdi şöyle yani nasıl bağ kurduğunu biliyoruz. Evet, e, ileride kendi programını yapmak istiyorsun ama bunun sana, e, faydaları ne oldu?
Artıları oldu açıkçası.
Hı hı.
Şöyle, eee, bizim radyo, televizyon, sinemada kısa film derslerimiz var. O kısa filmde daha çok yaratıcılık, eee, şeylerini kullanıyoruz, hani yaratıcılık alanlarını kullanıyoruz. Eee, orada mesela kısa filmde ben moda tasarımında yaptığım daha önceden kostümleri, eee, oyuncumuza giydiriyorum.
Hı hı.
Eee, mesela geçende de bir çekimimiz olmuştu kısa film. Mezarlıkta çekim yapmıştık ve ben beyaz bir tüllü abaya gibi bir şey vardı, onu giydirdim.
Hımm.
Kostüm dizayn, yani sanat yönetmenliği adı altında aslında orada da kendimi pekiştirdim.
Çok güzel.
Yani sanat yönetimi ve kostüm tasarımı olarak da, e, bayağı bir orada da ilerledim.
Çok iyi.
E, böyle bu şekilde birleştirdim iki bölümü.
Yani aynı zamanda kostümler de tasarlıyorsun.
Katkıları oldu.
Normal hani günlük kıyafet, kostüm hepsini tasarlıyorsun.
Kostüm. Günlük kıyafet, kostüm hepsi içinde oluyor. Aksesuarlar, işte o dekorasyon, kısa filmlerde ben yapıyorum sanat yönetmeni olarak. E, Murat hocama da buradan selamlar. O da çok, e, <laughs> bize destekliyor, izliyor kısa filmlerimizi, de-, değerlendiriyor bu şekilde.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Peki e, stajınız var mı? Son sene nasıl oluyor? Ya da bitirme projeniz mi var? Mesela biz de bitirme projesi yapıyoruz.
Bitirme projemiz bizim işte bu podyum modada. Radyo Tele-, evet, o modada p-, bitirme projemiz.
Podyum oluyor. O bitirme projeniz. Hı hı.
Radyo televizyonda henüz bilemiyorum ama orada da sanırım kısa film gibi yine değerlendiriyorlar.
Senin için çok avantaj. Yani hem çünkü kendi programını çekmek istiyorsun, modanın zaten tutkulususun.
Benim için çok avantaj, evet. <laughs>
E onları da bilmek seni bayağı ileri atar diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Evet, kesinlikle. Eee, katkıları da oluyor. Ya hazır burada da okuyorken, eee, öğrenci aynen faydalanmak lazım bence.
Hı hı. Bunun nimetlerinden faydalanmak kesinlikle.
Öğrencilik yılları da bir daha geri gelmiyor. O yüzden hani yan dal, çift anadal evet zorlu olsa da yani o mezuniyet diplomasını düşündüğümüz zaman kesinlikle yapın.
Yapın. <chuckles> Eğer birden fazla şeye ilginiz varsa, müsaitse mental sağlık da çok önemli.
Zorlu ve mental sağlığınız buna müsait <laughs> ki şu anki çağ <laughs> devirde mental falan kalmamış, mental falan yok yani.
Yok, kalmadı. Onlara girersek çok bambaşka şeyler tabii konuşuruz.
<laughs> Hepimiz evet. Dırırı, dırı.
Buraya öyle hüzünlü bir efekt.
<laughs> Aynen.
Valla, e, evet, mental sağlık açısından da olursa bence ikisi de bir arada okunabilir. Yani iki bölümün o zorluğu hissediyor musun yani?
Evet, kesinlikle. Hissediyorum.
Ama bunu kaldırabiliyorsun çünkü ikisini de seviyorsun.
Hissediyorum. Kaldırabiliyorum. Ya ikisini de sevdiğim noktaları olduğu için, özellikle modaya zaten aşık bir insanım ama radyo televizyonda da sevdiğim noktaları olduğu için ve buradaki arkadaşlarım da santral kampüsü.
Hı hı.
Şimdi bizim moda tasarımı Dolapdere'de. Daha iyi oldu.
Aslında iki kampüste gördün.
İki kampüste yaşamış oldum. Evet, değerlendirdim.
Ka- okulun sana, şimdi kampüsten ziyade okulun sana avantajları ne oldu? Ee, ne gibi avantajları olduğunu düşünüyorsun?
Ee, okul, okulun çok güzel etkinlikleri oluyor, konferansları oluyor, e, bazen sergiler oluyor. Bence modadaki en önemli, e, avantajı şov, aynen göstermek, insanlar içinde de bunu hani dile getirmek, söylemek.
Göstermek, bir şeyi sergilemek, şov. Hı hı.
Ee, ve şey, modadaki en bence podyum, sene sonu olacak podyum. E, çünkü orada, e, belirli firmaların, e, sahipleri geliyor izlemeye, çok kişi T R T'de falan yayınlanıyor, bayağı bir şey oluyor.
Tabii orada network oluyor, sizi görüyorlar.
Bayağı, çoğu işte sanatçının asistanları geliyor.
Bu T R T'de yayınlanıyor, sizin defile.
Evet evet, kesit kesit koyuyorlar.
Hı hı.
Geçen sene görmüştüm.
Çok iyi.
Ee, o yüzden onun için bayağı bir heyecanlıyım.
Hı hı. Ya zaten heyecan.
<laughs> Sizi de beklerim izlemeyi. <laughs> Seve seve.
Tabii ki zaten bu sene net geleceğim yani.
iki Temmuz olarak şu anda kesinleştirdiler tarihi.
Hı hı.
Değişir mi bilmiyorum ama öyle.
Net yani. Şimdi dersleriniz de çok ilginç. Yani dediğim gibi ben derslerinizi de incelediğimde, e, moda editörlüğü de diye bir şey var. O ilgimi çekti benim. Ben televizyon haberciliği de okuduğum için.
Evet.
Bunun editörlüğünü yapmak nedir? Bu derste ne yapıyorsunuz? Ya da, e, senin okuduğun diğer bölümle de ilişkisini hissediyor musun televizyonla ilgili?
Ee, evet. Yani tabii bir, birbiriyle bağlantılı şeyler var. Çünkü ikisi de sanat dallarını da içeriyor.
Hı
Eee, editörlük adı altında biz işte bir kendi dergimizin kapağını oluşturmuştuk, içeriğini hazırlamıştık.
Bir moda dergisi çıkardınız.
Belli bir konsept, evet, moda dergisi yaptık kendi ismimiz ve soy ismimizle birlikte.
Çok güzel. Hı hı.
Eee, ve konseptimizi de kendimiz belirledik. Editörlük dersinden ben keyif almıştım. Bazen online oldu, bu işte deprem dönemi sonrası online'a girdi. Onun öncesinde korona döneminde online oldu. O bizi birazcık geriletti açıkçası.
Hı hı.
Ama ben çok neşeli bir insan olduğum için hep şeydim, hani <chuckles> e, hazır bir şekilde, makyajlı bir şekilde giriyordum online derslere.
Hı hı.
İşte duvarım, arka planım falan.
Evet. Zaten mak <chuckles> Direkt sen fark ediliyorsun.
Hani ben açılınca <chuckles> böyle açılıyordu falan. <chuckles> Diyorlar biz daha yataktan kalktık geldik senin bu halinle falan.
Makyaja da bir ilgin var sanırım. Ama bir moda tasarım öğrencisinin de biraz öyle olması gerekiyor bence.
<chuckles> Kesinlikle görselliğe önem vermesi lazım. Bir de o bana bir motivasyon oluyordu. Yani okula gidemiyorum ama bu böyle yansıtayım kendimi bari diyordum.
Hı hı. Hı hı.
<chuckles> Öyle hazırlıyordum, güzel oluyordu ya. Hatta böyle falan merhaba.
Evet, bu bir sürü şey de getirmişsin.
<chuckles> Bayağı bir malzemeler falan.
Ben onları merak ediyorum. Biraz gösterebilir misin?
Şöyle ben makyajla da ilgileniyorum zaten.
Hı hı.
Makyaj eğitimim de var. Ee, sertifikam var.
Hı hı.
Böyle simler, pullar, işte taşlar şöyle olmazsa olmaz. Ben de hem pazar ve hem de taş kadınıyım.
Bunlar, bunları mesela <chuckles> taş, e, bunları nelerde kullanıyorsun?
<chuckles> Taş gibiyiz ve taş kadını.
Daha çok hani makyajda kullanıyorsun ama
Makyajda, makyajda kullanıyorum, yüzümde kullanıyorum. Sonrasında çıkartıp atıyorum.
hı hı, böyle kıyafetlere falan bu tarz taş
Kıyafetlere pek takmıyorum. Belki telefona falan olabilir.
hı hı, telefona.
Aynamda zaten böyle taşlarım var. Şöyle kalbim.
Evet, her şeyin taşlı. Yani çok böyle bir, evet.
Pembe gönlümüz sizde.
Bunları yakın çekim alalım.
<chuckles> Ay. <chuckles> Şöyle göstereyim.
Yani, e, her şey, her şey hazırlıklı gelinmiş.
Evet.
Çok güzel. Makyajla da ilgilenmen sana bir artı oluyordur. Defilende de olacaktır diye düşünüyorum.
Defilemde de zaten ben mankenlerin makyajını, tabii o aralıkta nasıl bir vakit olur bilmiyorum ama yapmak istiyorum.
Hı hı.
Ee, özel kendim her şeylerini ayarlayacağım. Gül olduğu için gül dövmesi, onun üzerine bir şeyler, simler falan, bir sürprizler <chuckles> var.
Çok güzel ya. Hı hı. O anı da yönetmek, yani bir yönetmen gibi ben çok güzel olacağına inanıyorum.
Aynen. Aynen. Çok teşekkür ederim. Ben de öyle inanıyorum. Ee, güveniyorum. Bakalım göreceğiz podyumda.
Evet. Vallahi çok keyifli bir sohbet oldu yani.
<chuckles> Podyumda. <chuckles>
Eee, ben böyle bitiremeyeceğim gibi programı.
Evet. <laughs>
Çok güzel anlattın. Yani, eee, benim de çok ilgimi çekti.
Evet.
Okuyasım geldi.
Gel hemen seni bir taşlayayım.
Hemen <chuckles> bana burada hemen şöyle.
<laughs> Benim yanıma bulaşanlar benim taşımdan mutlaka nasip. Gel.
Hadi bir şey yap bakalım.
<chuckles> Şöyle. Star makyajı.
Ablanız star.
Evet. Ay çok güzel oldu.
Ben şu an pek göremiyorum ama zaten eminim.
<chuckles>
Şuradan <chuckles> simlendik de.
Aynen.
Vallahi geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Herkes taşlar. Ee, sen de beni buraya davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Rengarenk bir program oldu.
Ben de çok keyif aldım.
Hı hı.
Ee, severek de anlattım ve gerçekten moda okumak isteyenlere de bir e, öncü olmak istiyorum.
Kesinlikle bence oldun.
Ee, <chuckles> zaten e, aynen.
Bana oldun yani. Ben, ben ikna oldum. <chuckles>
Öncü ruhlu bir karakterim.
Hı hı.
O yüzden birilerini yönlendirmek, hani birilerine yol göstermek benim için büyük bir şeref ve zevk. <laughs> O yüzden, e, tekrardan tanıştığıma da çok memnun oldum. Çok güzel bir program oldu.
Ben de çok memnun oldum. Harikasın. <chuckles>
<laughs> Modaya da ilginiz varsa kesinlikle devam edin ve hayata ışıltı katın.
Kesinlikle. Katın diyoruz, spotumuzu da veriyoruz ve ikinci bölümümüzün sonuna geliyoruz.
<laughs> Aynen.
Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.